Bi'ri Maune vakası. Aynı yılın içinde bir başka acı hadise yaşandı. İslam'a meyilli görünen ve daha yakından tanımak isteyen kabileler, kendilerine İslam'ı öğretecek, yaşayacak, yaşatacak, yeni Müslüman olanlara namaz kıldıracak, Kur'an öğretecek, önderlik edecek insanlar istediler. Talep ve ısrar üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu vazifeye ehil, önderlik edecek yetmiş kadar sahabi seçerek gönderdi. Reci vakasında yaşanan acı hadisenin onların da başına gelmemesi için bu sahabilerin korunacağına dair onları davet eden kabilelerden ahit de aldı. Yola çıkan sahabiler Beni Süleym topraklarına yakın Maune kuyusunun başında konaklamışlardı. Bu sırada içlerinde Lihyan, Rıl, Usayye ve Zekvan kabilelerinin de bulunduğu bir ordu tarafından kuşatıldılar. Yetmiş yiğit kılıçlarını çekerek birbirine kilitlendi ve kendilerini korumak için dövüşe hazırlandılar. Yapılan saldırıları göğüslüyor, geçit vermiyorlardı. Her şeyi göze almış bu yiğitlere kolay kolay yaklaşılamayacağını anlayan zalimler, göğüs göğüse mücadeleyi terk ederek siper imkanı olmayan bu aziz insanları Reci vakasında olduğu gibi uzaktan oklayarak ve mızraklayarak şehit ettiler. İçlerinden sadece Kab İbni Zeyd kurtuldu. Aldığı yaralarla kendinden geçmişti. Onu da diğerleri gibi ölü zannederek terk ettiler. Kab yaralı olarak Medine'ye gelmeyi başardı. Hendek Savaşı'nda o da şehitler arasındaki o da şehitler arasındaki yerini aldı. Heyetle yola çıkmış olan Amr İbni Ümeyye o sırada arkadaşlarının yanında değildi. Geride kalmıştı. Maune kuyusunun olduğu yere gelince arkadaşlarını kanlar içinde gördü. Hepsi şehit olmuştu. Çok üzgündü. Şehit kanları kuyunun başından başlayarak sahranın bağrını kana bulamıştı. Acı haberi Resulullah'a o ulaştırdı. Birbirine yakın tarihlerde yaşanan Reci ve Maune hadiseleri Allah Resulüne büyük acı vermişti. Şehit edilen bu insanlar savaş hedefli ilerleyen insanlar değildi. İstek üzerine sahralarda yol almış, irşat gayesiyle yollara düşmüşlerdi. Üstelik katillerinin arasında onları çağıran kabilelerin askerleri de vardı. Diğer bir ifadeyle hadisenin içinde hıyanet de vardı.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir ayı geçen bir süre hem hıyanet hem de cinayet suçu taşıyan ve davet ettikleri sahabilere kıyan Ril, Usayye, Zekvan ve Lihyan kabilelerine beddua etti. Allah Resulü kolay kolay beddua etmezdi. Bu ne kadar derin bir yürek yangını taşıdığının en büyük işaretlerindendi. Hicret sırasında Allah Resulü ile Ebu Bekir Sevr mağarasındayken onların geride bıraktığı izler üzerinde davarlar gezdirerek izleri silen, akşam sularında iki davarını tepeye yaklaştırarak onlara süt veren ve hicret yolculuğu boyunca Resulullah'a hizmet eden Amir İbni Füheyre de Bir-i Maune şehitleri arasındaydı. O, hak saflarda yer aldığı günden beri İslam'a hizmetten geri durmamış, fedakar bir sahabiydi. Zikredildiği gibi Allah Resulüne hizmet için hicret kafilesinde yer almış, üzerine düşeni en güzel şekilde yerine getirmişti. Bedir ve Uhud gazvelerine katılmış, şimdi de hakkı tebliğ ve temsil için sahralarda yol alırken Allah yolunda şehit olmuştu. Yaşayışı güzeldi, hizmeti güzeldi, ahirete intikali de güzeldi. Kilab kabilesinden Cebbar İbni Süleymi mızrakla onu arkadan vurmuştu. Mızrak arkadan iki kol küreğinin arkasından girmiş, göğsünden çıkmıştı. Şehadetin eşiğinde olan bu aziz insanın dudaklarından "Vallahi ben kazandım, zafer benim" cümleleri dökülmüştü. Bu cümleler Cebbar'ı şaşkına çevirdi. Düşünüyordu, bu adam ne kazanmıştı? Görünüşte kazanan oydu. Amir'i arkadan vurmuş ve öldürmüştü. Ölmek üzere olan bir insan ne kazanabilirdi ki? Çok merak etmiş ama bulmacayı çözememişti. Daha sonra bir Müslümandan Amir'in ne kazandığını öğreniyor ve duyduğu cümlelerin tesirinden kurtulamıyordu. O, yıllardır aradığı şehadeti kazanmıştı. Cenneti kazanmıştı. Rabbinin rızasını kazanmıştı. Ebedi hayatı, ebedi saadeti kazanmıştı. Resulullah'ın ve mümin kardeşlerinin sevgisini ve duasını kazanmıştı. O, kazanabilecek şeylerin en güzellerini kazanmıştı. Cebbar onun ne kazandığını öğrenince Allah hakkı için o kazandı diyordu. Amir'in şehit olurken söylediği bu cümleler, onu öldüren Cebbar'ın İslam'la şeref bulmasına, bir kalbin canlanmasına sebep oluyordu. Cebbar'ın Müslüman olmasıyla kabilesi de çözülüyor, İslam'a yöneliyordu. Böylece katilini ve katilinin kabilesini de kazanıyordu. Kıyamete kadar da dua ve sevgi kazanacağına inanıyor, şehitlerimizi de hayırla yad ediyoruz.
Beni Nadir Gazvesi. Amr İbni Ümeyye radıyallahu anh, Bir-i Maune'de dostlarının şehadetini görmüştü. Yüreği acıyla doluydu. Bu acıyla Medine'ye doğru yol alırken, yolda Beni Kilab'dan iki kişiye rastlamış ve onları öldürmüştü. Beni Kilab kabilesi de saldırganlar arasındaydı. Amr, müşriklerden intikam aldığını zannediyordu. Ancak bu insanlar Resulullah'ın kendilerine ahit verdiği kimselerdi. Amr durumu bilmiyordu. Sonradan öğrenince üzülmüştü ancak iş işten geçmişti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu iki insanın diyetini kabilelerine ödedi. Anlaşma gereği diyete destek için Beni Nadir Yahudilerinin yanına da vardı. Yahudiler Resulullah'ı gayet olumlu karşıladılar ve diyeti toplamak üzere hemen harekete geçtiler. Bunun tartışılacak tarafı yoktu, anlaşma böyleydi ve yerine gelmeliydi. Bölüşünce diyet zaten hafifliyordu. Efendimiz'i bir evin dibinde gölgeliğe oturttular. Resulullah'ın yanında Hazreti Ebubekir, Ömer ve Ali de vardı. Ancak Yahudilerin iç dünyalarında farklı şeyler dolaşıyordu. Diyeti toplama konusunda neler yapılacağının müzakere edildiği bir konuşma süsü vererek kendi aralarında bu fırsat bir daha ele geçmez. Bu insanı her zaman şu anda bulunduğu duvar dibinde bulamazsınız. Dama çıkacak bir adam üzerine yuvarlayacağı bir kayayla hepimizi rahatlatır diyorlar. Bunun için plan yapıyorlardı. Ancak zihinlerinde planlanıp gizli yerlerde konuşulanları da bilen vardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem birden oturduğu yerden kalktı, Medine'ye doğru ilerledi. Önce onun için bir ihtiyaç için uzaklaştığını zannettiler. İhtiyacını görüp dönecekti. Tahminleri doğru çıkmadı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dönmedi. Şimdi içlerini korku sarmıştı. Acaba anlamış mıydı? Evet, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem anlamıştı ve suikast planlayan bu alçaklara karşı harekete bile geçmişti. O geri dönmeyince Hazreti Ebubekir, Ömer ve Ali de Medine'ye dönmüşler, şüpheler içinde kıvranan Yahudileri geride bırakmışlardı. Gelince de durumu öğrenmişlerdi. Hazırlıklar tamamlandı ve İslam ordusu Beni Nadir üzerine yürüdü. Biz böyle bir şey düşünmedik, planlamadık diyemediler çünkü düşünmüş ve planlamışlardı.
Hicri dördüncü yılın Rebiülevvel ayında İslam ordusu Beni Nadir'i kuşatma altına aldı. Siper gerisinde ve yeterli erzağa sahip oldukları halde dayanamadılar. Kaleleri İslam neferlerini durdurmaya yetmiyordu. Duvarları aşanlar sokak aralarına bile dalıp önlerine gelenleri sürüyor, sonra başarıyla çekiliyorlar, her geçen gün dirençlerini biraz daha kırıyorlardı. Resulullah'ın emriyle siper alabilecekleri ağaçlar da yok edilmişti. İçlerine korku çökmüştü. Diğer Yahudilerden umdukları yardımı da bulamamışlardı. Münafıkların verdiği cesaret de yetmemişti. Şartlı teslim olma kararı verdiler. Resulullah'tan kendilerine şehri terk etme imkanı verilmesini istediler. Develerin taşıdığı kadar yük alacaklar, artanı geride bırakacaklardı. Yanlarına silah almayacaklardı. Buna karşılık kendilerine can güvenliği verilmesini istiyorlardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şartlarını kabul etti. Hemen göç hazırlıkları başlamıştı. Ne varsa develerine yüklemeye çalışıyorlardı, halleri ibretlikti. Evlerini dahi sökerek kıymetli gördüğü kısımlarını develere yüklemeye çalışanlar vardı. Rabbimiz onların bu hallerini Haşr suresinin ikinci ayetinde şöyle tasvir ediyordu. Ehli kitaptan hakkı inkar edenleri ilk sürgünde yurdundan çıkaran O'dur. Siz onların çıkıp yurtlarını terk edeceklerini sanmıyordunuz. Onlar da kalelerinin kendilerini Allah'tan koruyacağını sanmışlardı. Ancak Allah'ın güç tecellisi onlara beklemedikleri yerden geliverdi. Kalplerine korku düşürdü. Öyle ki evlerini hem kendi elleriyle hem de müminlerin elleriyle yıkıp harabeye çeviriyorlar. Ey